Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Oral-B'nin elektrikli çocuklara özel diş fırçasını tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bir tane diş fırçası var. Burada eşyaları var. Bildiğim kadarıyla burada da yedek başlıkları var. Herhalde bunlar karışmış arkadaşlar. Çünkü ben bununkinden almıştım. Ben normalde çok diş fırçalayan biri değilimdir. Annem de arkadaşlar diş fırçalamam için aldı. Bence çok güzel duruyor. Bence çok güzel arkadaşlar. Görünüşünü ben çok beğendim. Arkadaşlar böyle bir görünüme sahip. Bence çok güzel bir görünüm var. Şimdi kutusunu açacağım. Çıkaracağım içinden. Efla dostu direkt başlıkları açacak herhalde. Arkadaşlar kutu çok sert. Arkadaşlar Efla bir tane açmış yedek başlığı hemen. Ah, ben de bunu kaldırdım. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Çünkü çok zorlandım. Cam gibi. Arkadaşlar açtım ve geldim. Burada bir kullanma kılavuzu varmış. Burada bir şey çıkıyor.
Ben de şunu çıkartayım.
Çok önemli bir şey değil galiba. Efla
Birazcık ağır.
Oh, evet arkadaşlar 1 kilo gibi bir ağırlığı var. 1 kilo değil de ben abarttım.
Yine de güzel.
Yani çok hafif bir ağırlığı var. Yani o kadar çok ağır değil.
Bana göre o kadar.
Burada da arkadaşlar kullanma kılavuzu çıkıyor. Böyle nasıl kullanmamız gerektiği çıkıyor.
Ben bunlara başlık takacağım. Hemen.
Şimdi arkadaşlar bir de burada sticker.
Aa!
Aa, arkadaşlar çok güzel stickerlar çıktı.
Arkadaşlar. Aa, bütün hepsinden varmış. Hiç fark etmedim.
Bakın arkadaşlar ben çok beğendim mesela stickerlı özelliği çok güzel.
Aa. Hatta bu fazla katman ben de.
Ben çok beğendim. Burada da arkadaşlar yine kullanmasına dair garanti belgeleri falan var. Bunu da kaldırıyorum.
Bize gösteriyor zaten. Bunu açacağım ben.
Evet.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar bu onun el şarj etme aleti.
He. Bunu buraya tıkıyoruz.
Burada bir ucu var. Tak ekle.
Taktık ve şarjı da olsun. Şarjdan da takınca şarjı banyoda doluyor ve öyle.
Şarjı böyle arkadaşlar. Bunu banyonuza takacaksınız.
Çok iyi.
Şarj edecek. Şarj olurken arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi bir şey ışık yanacak. Şimdi başlığını değiştirmeye çalışacağım. Başlığı çok kolay bir şekilde çıkıyor. Arkadaşlar bu diğer başlığı taktım ve açıyorum. İki modu var arkadaşlar. Biri böyle. Bu da daha hızlı bir motifi. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Bir kere bastığımda bu hafif olanı. Bunun üstüne bir kere daha basınca diğer moda daha hızlı dönmeye başlıyor. Ben bu özelliğini çok sevdim. Bence siz de alabilirsiniz. Çok güzele benziyor. Burada sticker yapıştırma yerlerini gösteriyor. Ben çok beğendim. Bence arkadaşlar bu arada ben başlıkları değiştirdim. Söylemeyi unuttum. Bu yanlış gelen başlığı takarak denemiştim. Bu da arkadaşlar güzel. Bu normal kendi başlığı bunun. Bir de arkadaşlar göstermek istediğim bir özelliği daha var. Burada mesela siz bu alt başlığı alıyorsunuz. Fırçaları fark etmiyor. Aynısından alıyorsunuz ya. Şu altta arkadaşlar bir halkası var.
Fırçalar karışmasın diye.
Evet, karışmasın diye bir halkası var. Bunu da takıp böyle kendisi otomatik oluyor. Ve her paketin içinden bu halkalardan çıkıyor. Bunları ayrıyeten almamıza gerek yok. Arkadaşlar ben fırçamı deneyip geldim. Çok güzel fırçalıyor. Çok memnunum. Bu arada arkadaşlar sadece bunun bir de şarj aletlerinin fiyatı 105, normalde 186 lira arkadaşlar. Ben 105.90'a aldım. 105 lira 90 kuruş. Yedek başlıklar, hatalı gelen başlıkları normalde ben bunun kendi başlıklarını 70 liraya aldım. Bu da 36 liraya gelmişti bana. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Çok güzel. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.